Bilirler dizileri ve filmleri. Orada dört tane karakter konuşuyorum.
Hangisi mesela?
Bir kız çocuğu Nina karakterim var. Bir erkek çocuğu Nico diye bir karakterim var. Bella'nın annesi, bir de JJ'in büyük annesi diye dört karakterim var.
En bilinen hangisi? Bildiğin.
En bilineni Nina ve Nico'dur. Çocuklar çünkü hep onların üzerinde geçiyor hikaye. Bir onun başına bir şeyler geliyor, o bir şey öğretiyor falan. Birlikte vakit geçiriyorlar genellikle.
Gözümüzü kapatıp dinleyelim seni.
<laughs>
Var mı bir şey şöyle onu hatırlatacak bir şey?
Olur. Herkese merhaba, benim adım Nina. Bugün arkadaşlarımla birlikte çok eğlenceli şeyler yapacağız. Vay canına Nina, bugün ne yapacağız peki? Ne yapacağız biliyor musun? Milyonere çıkacağız. Milyoner mi? O da ne? <laughs> Gibi bir şeyler olabilir. <laughs>
Güzel. Güzelmiş. Evet. Ben de tabii konservatuar kökenli bir oyuncu olduğum için seslendirmenin bizim ülkemizde ne kadar değerli ve önemli olduğunu farkındayım. Herkes de biliyor bunu aslında ama hakikaten birçok ülkelere nazaran bizim ülkemizde enteresan bir şekilde seslendirme sanatçılarının da yetenekleriyle tabii en iyi seslendirme yapan ülkelerden bir tanesi olduğumuz net, kesin. Sen de böyle bir şeye katkıda bulunduğun için ne şanslısın.